C. <laughs> Anneciğim ya, korktun mu? Ben gittim mi sandın? O memeler az değil mi? Birkaç emzik daha vereyim mi? Hı hı. Tamam. Gel öbür emziklerini de vereyim. 3 tane az. Vereyim mi? Ya. <laughs> Hadi saklan, seni bulayım. Koş saklan. Hadi saklan anneciğim, ben de seni bulayım. Koş. Hadi bir tane. Saklan, anne seni bulsun. O zaman sen dur, ben saklanayım, tamam? Burada bekle, peşimden gelme. Gelme. Burada bekle anneciğim. Geç. Bekle orada. Sakın gelme. Bekle. Ben seni çağırınca gel, tamam? Tamam mı? Evet. Bekle burada. Gelme. Buradayım. <laughs> Ya ama neden ağlıyorsun anneciğim? Neden ağlıyorsun? O zaman seninle oyun oynamam ki ben. O zaman oyun oynamayalım anneciğim. Oynamayalım o zaman. Hemen ağlıyorsun. Hadi yavaş. Hadi geç odaya. Önüne bak. Balonlarını da al anneciğim. Bak balonların hep burada. Al. Öbür balonu da al. Gel. Hoppala.